Merhaba arkadaşlar, Psikopat Gaming'in yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Uzun süreden sonra yeni bir oyun videosunda karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki uzun zamandır video gelmiyordu. Bunun nedeni bilgisayarım biraz sorunluydu ve mikrofonum yoktu. Aldım ve şimdi Happy Wheels çekiyorum arkadaşlar. Şuradan Browse level'lardan başlayalım. Evet arkadaşlar. Bu da bir seri olarak gelecek. Böyle bir 5 10-15 bölüm falan gelebilir. Şunu oynayalım arkadaşlar. Baba, babayla çocuk. Haydi bakayım. Ah, olamaz, olamaz. Ah, ah. O ne lan? Orada blok var. Aa, oraya görmez blok koymuşlar. Aa, kaldık. Sıçtık. Evet. Sıçtık. Neyse tekrardan. Şurada bir görünmez blok bak. Dur. Heh. Evet, şuradan şöyle. Buradan dur lan, dur lan. Bak. Şimdi burayı nasıl geçeceğiz biliyor musunuz? Aa. Uyuz oldum lan, geçemiyorum. Neyse, başka menü. Başka level. Şunu oynayalım. Evet, bunda karakter geçiyor. Şu yine babayı seçeceğim ben. Bunlar iyidir. Ana. Dur bakayım, ben bunu tam ekran yapabilir miyim? Bir dakika. Tam ekran nereden yapılıyor lan? Tam ekran. Ha, şuradan. Heh. İzin ver diyelim. Restartlayalım. Şöyle daha iyi görsün. Şimdi şurada bomba var. O yüzden şöyle bir şey yapmak istedim. Ah, olamaz. O ne lan? Abi çok çok kötü bir leveller denk geliyor ya. Üf, la havle ve la kuvvete ya. Araba nereye neredeydi? Bir dakika. Bu sefer bölüm bulacağım. Şuradan. Bal. Ne yazmıyorsun lan? Ha, şöyle bal. Yazalım şöyle. Şuraya şöyle. Play diyorum. Evet, ben bunu çok seviyorum işte. Bunu da kesin yaparım ben. Evet. Bırakalım şuraya. Evet bebeğim mop. Evet değil. Allah belanı vermesin cenabet köpek. Cenabetliğimize denk geldi.
Lan ne uzatıyorsun, dur. Bu sefer yapacağım. Yapıyorum galiba. Tutamadık lan. Ya sikeceğim ya. Ne diyeceğim? Tövbe tövbe ya. Hadi bir dakika. Bak dur. Bak dur hadi bak. Lan dur bir dur. Lan dur bak, videodayım, rezil etme ha. Allahu Ekber. Allahu Ekber. İki bal. Ve kazan. Ana. Kazanmaya giriyordu vallahi. Hadi bakayım. Hop. Ha, timi gebersin. Lan tut şunu lan, bir tut. Bırak şuraya. Evet. Evet birader. Evet birader. Evet. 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 Çok güzel oldu. Hadi birader. Ya. Oh. Yeah. GG. Evet geçtik. Bir daha oynayacağım bunu, dur. Bu sefer daha çabuk. Tek top hadi. Tek topla bitireceğim. Hadi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hadi tek top. Lan abi ya. Abi sokacağım ya. Neyse dur, bir daha tek top, tek topla yapmaya çalışacağım. Oh. Dağlara taşlara. Hayır. Heh. Oh. Hayır. <laughs> Niye fırlatmıyor lan? Bir bal. Bir tane top. At. Evet. Evet lan abi ya. Ya hadi. Hadi lan. Abi çok güzel, hadi bir tane daha. Hiç durma. Hızını devam et. Devam et. Evet. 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 GG. Bu sefer 33 saniyede yaptık arkadaşlar. Böyle bir iki bölüm daha çekeyim ben. Bu sefer tekli oynayalım bak. En iyisi tekli. Multiplayer'a giriyoruz. Şunu şöyle ha. Milletin yaptığı leveller bok gibi anasını. Bak bunu oynarız mesela. Aa baba. Baba. Aa baba. Baba. Aa Allah. Tipi. Ana ana ana. Abi bir dakika. Sakarlığımıza geldi bir dakika ya. Abi bu niye böyle yapıyor direkt? Allah Allah. Ben bir tuşa basıyorum herhalde. Hop. Geç. Evet.
Evet evet evet. Ana ana. Bir dakika. Evet, onu düşünmüştüm zaten. Evet. Evet evet, zaten onu düşünmüştüm. Bu leveli biliyorum galiba. Ana ana ana. Küçücük yala. Ana. <clears throat> Ana küçücük yala. Neyse dur devam edelim. Bas lan bas bas. Evet çok güzel. Çok güzel. Aa, bas bas bas. Bas yavrum. Abi hadi. Abi hadi. Evet. <clears throat> Çok güzel. Ne? Ana ana ana. Ana küçücük yala. Üf fake. Fake double fake double fake. Uhu. Arkadaşlar bu arada bir duyuru yapacağım. Anket oylamasına göre Survival Games birinci seçildi. Bundan sonra artık Survival Games'e devam edeceğiz. Onu da açıklamasını yapayım. İpneye bak lan. Evet çok güzel. Evet evet evet. Ne? As. A a. Hayır. Hayır baba, engelle onları. Engelle. Ananı ana ana. Tövbe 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 tövbe, tamam tamam. G. Ne oldu lan? Ya. 75 saniyede bitirmişiz. Hmm. Neyse bir el daha oynayıp videoyu bitirelim. Artık buna da bir güzel beğeni gelirse diğer bölümlerde seslendirme yapacağım arkadaşlar. Şu BMX Park. Evet. BMX Park candır, gerisi heyecandır hadi. Şimdi bu buradan bu tarafa diyor. Evet. Evet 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 evet. <clears throat> Evet. Evet devam et, böyle devam et, böyle böyle böyle. Haydi haydi haydi. Yeah. Ana git geber la, git geber. Ah git. Salak çocuk. Ana sen aslında üveysin. Üvey evlatsın aslında. Sen çakma üvey evlatsın. Evet. Evet bebeğim çok güzel. Evet. Ana. Kafa gitti ya lan. Ana.
Evet. Hadi bakalım. Kafa. Allah Akbar. Aa, bırakmadı. Ana ana <laughs> ana bağırsak. Aa, bağırsakları çıktı ya lan adamın. Hadi. Çok az kalmış lan. Neyse dur. Bir elde. Hadi. Haydi. Ya bir git lan, bir git. Ya abi saflığa bak ya. Abi saflığın böylesi. Salaklığın böylesi. Neyse artık bunu yapacağım, bekleyin. Hırs yaptım, bunu yapacağım. Haydi. Ya bak bak şu şerefsiz çocuk yüzünden. Siktir git lan. Küfür de etmemeye çalışıyorum ama. Şu abi uyuz oldum ya. Ay bunu yapacağım, dur. Yapacağım. Evet, çok güzel çok güzel. Hadi bas yavrum, bas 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 bas. Ne çevirdi be. Hmm. Arkadaşlar, video yorum atmayı beğenmeyi unutmayın. Başka ne diyeyim, bir şey demeyeyim. Yani çok konuşan birisi değilim aslında. Evet. Evet evet evet. Bundan sonra Minecraft Survival da çekeceğim arkadaşlar. Emre ile beraber. O da gelirse eğer, onun da bilgisayarı var. Evet hadi. Hadi. Haydi bitireceğiz. Haydi az kaldı. Ana. Yes, evet. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.